Bu kadın bize kağıttan POP-İT nasıl yapılır onu gösteriyor. Ben de hemen işe başladım. Hemen yapmak istedim. Çok merak ediyorum. Kanalın ismi de burada, siz de yapmak isterseniz. De renkli kağıtlardan var. Bunları alıyorum. Bu videoya 5000 like gelirse bundan bir sürü yapıyorum. Bu videoda sadece bir tane yaptım denemek için. Belki de olmaz diye bir tane yapmak istedim ama çok güzel oldu. Kestikten sonra güzelce kesiyoruz. Katladıktan sonra güzelce katlıyoruz. Hadi 500 bin takipçi olan beni takip
Vallahi gebertirim ha. Vallahi gebertirim, vallahi gebertirim.
Takip etmediysen saniye veririm sana. 3, 2, 1. Tamam mı? Heh, iyi. Şimdi güzelce akıllıca böyle devam ediyorum. Ya yazık, neler denedim ya. Bana neler yaptırıyorsunuz ya gerçekten ya. Ama tabii ki de her şeyi güzel yapıyorum yani. Yalana gerek yok yani. Şimdi bunu güzelce yapıştırdıktan sonra güzelce yapıştırıyoruz o yen şok. Gerçekten oldu. Böyle bir şey ben beklemiyordum. Gördüğünüz gibi videoda bile şok oluyorum. O kadar güzel yaptım ki. Yani kendimi şey yapmak istemiyorum da gerçekten de güzel oldu yani. Yalana gerek yok yani şimdi. 5000 like'a bunu POP-İT haline getiriyorum. Böyle bir sürü.